Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni minik civcivlerimi tanıtacağım.
Ha, ne kadar sevimliler ya. Al bakalım civcivlerini.
Daha yeni bugün, daha yeni bugün çıktılar.
Tamam.
Bir tane. Ay bazıları da tüyünü alamamış. Çok tatlı.
E çok daha yeni, çok az önce çıktılar.
Evet bugün.
De onlar elleme. Onlar daha ıslak. Daha kurumamışlar. Şu kuruyanlardan al. Şu beyazlardan alsana.
Ah, bir tane de siyah alacağım.
Tamam al, siyah al. Hı.
Aa, bu çok güzel.
Kahverengi, evet, sakallı. Sakalları seversin sen.
Ama genelde bunlar siyah beyazdı.
Bunun türü farklı.
Evet, bir tane sarıdan alayım.
Tamam.
Bir tane de minnoş alayım.
Tamam. Tamam.
Hepsi şu anda şaşırdı.
Getir bakalım.
Minnoşlar beyaz
Onları da al. Hah. Gel bakalım.
kap doldu.
Kabın içi civciv doldu. Ay.
Şimdi bunları da peçetemize koyalım.
Tamam, koy bakalım. Hı. Arkadaşım sen neden simsiyahsın? Biz böyle bembeyazız.
Ben renkliyim. En oyunuzda minik benim.
En küçük de bu.
Ama en tantan da bu. <laughs> Hmm.
<laughs>
<laughs> Tepeleniyor bu.
Sana bunların türlerini söyleyeyim mi? Ha? Bak bunlar Brahma.
Böyle.
Şu an dev gibi koca koca tavuklar oluyor ya. Bunlar Brahma neymiş?
Bırakma.
Light Brahma. Tamam. Şimdi bak. Şu en küçük bir tanesi nerede? Hah. Bu ne biliyor musun? Zibrit zibrit. Hangileri biliyor musun bahçemizdeki zibritler?
Bilmiyorum.
Şu e, böyle kırmızı bir rengi var bunların. Üç tane. İki tavuk bir horoz.
Ben hatırlamıyorum.
Tamam. Hatta horoz şeyin e, horozlarının e, gagası böyle yamuk.
Aa, merhaba, hatırladım.
Sana onları köyde gidince göstereyim, tamam mı? <laughs> Poposundan hala şey. <laughs> Bunlar...
Ama en tatlısı. <laughs>
Arkadaşım nereye gidiyorsun?
Çok tatlı.
Niye bu kadar tatlı? Arkadaşlar, benim bir tane arkadaşım var. Hatırladığınıza göre ismi de Beril'di.
Tamam. Beril'le birlikte sever misiniz bunları?
Evet. Beril bayılır. Özellikle de buna. <laughs> Çok minik.
<laughs> Küçücük. <laughs>
Birbirlerine tepeniyorlar. Hmm.
Tamam. Bir sonraki videoda Beril'le birlikte sevin bunları, olur mu?
Oluyor arkadaşlar. Çok seviyorum sizi.
Görüşürüz.
Şimdi
Arkadaşlar, Elif'in kanalına abone olmayı, videolarını beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
bay bay. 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 Bay bay.
Hepsi bay bay mı dedi?
Evet.